Evet, öncelikle merhaba, ben Ali Furkan Kurtoğlu. Ee, öncelikle ben geçtiğimiz işte yaklaşık otuz ay oldu. Bu yirmi iki Ağustos iki bin on olması lazım. iki bin on iki, ta on üç, iki bin on üç neyse işte otuz ay önce Pectus excavatum denilen ameliyatı oldum. Kunduracı göğsü diye geçiyor Türk halkı arasında. Ameliyatı dokuz Eylül Üniversitesi Hastanesi'nde oldum, İzmir'de oldum. Ee, ilk ameliyat anım, yani ameliyata girmeden önceki gün gayet mutluydum işte beni nelerin beklediğini bilmediğim için. Yani daha önce araştırma yapmıştım, ameliyatları izlemiştim ama ne olacağı hakkında yani böyle çok fazla bir şey olacağını düşünmüyordum. Kötü geçecek diye düşünmüyordum. Ge-, ameliyatım gayet iyi geçti, başarılı geçti. Ama ameliyat sırasında normal insana bir tane bar takıyorlar. Bir tane bar takınca kalbe baskı yaptığı görülmüş barın. Onun için ikincisini de takma gereği duymuşlar. Onun için şu an göğsümde iki tane bar var. Şöyle göstereyim. Bu giriş ucu sağ kısım. Şurada. Şöyle oynatayım isterseniz. Birinin ucu boş. Çünkü diğeri de sol tarafta o kapı menteşesi gibi şeyler var. O sabitliyor, stabilizör dedikleri. Bu da diğer kısım. Ya bar şuradan gözüküyor mesela. Şöyle şurada. Şurası işte şu bar, oynayan şey bar. Öyle vücuda çok etkisi olmuyor ama ne yalan söyleyeyim. İlk başlarda çok sıkıntı çekiyorsunuz. Yaklaşık bir, e, altı ay falan kendinize gelmeniz sürüyor. İlk başlarda şöyle şu şekil yürüyordum böyle. Çok sıkıntılı şekilde yürüyordum. Ve yani böyle spor yaparken falan yapamıyorsunuz zaten. Bu mesela vücut geliştirme falan olsun. Ben işte bu otuz altı ay olmasını bekliyorum. Haziran'da falan olacak. Yine Haziran'da gittiğimde barı tek, tekrar çıkaracaklar. Buradan böyle tekrar aynı şekilde soktukları gibi. Şuradan, şuradan yarığı yapıyorlar. Buradan böyle asılıyorlar. Bildiğiniz normal çekme ameliyatı. O daha kısa süreçmiş. İyileşme süreci daha kısa sürüyormuş onun. Bakalım göreceğiz. otuz altı ay olmasını beklemiyoruz. Yani yaklaşık bir otuz dört ay sonra çıkaracaklar. dört ay kaldı. Üniversite sınavına gireceğim. Üniversite sınavı bitecek. Hastaneye gideceğim ve direkt çıkaracaklar. Çok mutluyum az kaldığı için. Süreç gayet başarılı geçti benim için. Yaklaşık iki senedir, iki sene rahat basketbol oynadım. Ameliyat geçti. Üstünden altı ay geçti. Ama ilk başlarda iki tane bar olduğu için yürüyemiyordum. Yani çok zor yürüyordum. Ağırlık yaptığı için. Tuvalete gidemiyordum. O işler çok zordu. İşte ördek veriyorlar. Onunla, ona işiyorsunuz falan. O bayağı sıkıntılı bir süreçti. Ondan sonra gayet iyileştim. Bir sene sonra işte yaza gittiğimde basket oynadım, yüzdüm. Ya yüzemiyordum ilk yaz. İkinci sene gayet rahat yüzmeye başladım. Şu an kelebek olsun, işte kurbağa olsun, zart zurt o muhabbetler hepsi rahat şekilde oluyor.
Eğer ameliyat olacaksanız korkmayın. Gayet neşeli bir şekilde ameliyata girin. Sonra zaten neşeniz biraz eksilecek. İşte nasıl yapacağım, nasıl edeceğim diye kaygılarınız olacak. Hiç olmasın. Yatın, dinlenin. Hem sizin için biraz dinlenme süreci oluyor. Rahat geçiyor hayatınız. Ben PlayStation oynayarak zamanımı değerlendirdim. Keşke ders çalışsaydım biraz daha fazla. Şu an gayet iyi olurdu. Daha iyi olurdu benim için. Öyle boş zamanınız çok oluyor ama bu son süreçlerde artık iyileştiğiniz zaman normal hayatınıza gayet resmi bir şekilde, yani normal bir şekilde devam edebiliyorsunuz. Sizin için hiçbir sıkıntı olmuyor. İşte benim de planlarım var. Üniversiteye geçtiğim zaman ya işte ameliyat olacağım. Ondan sonra işte üniversite tercihlerinden sonra gittiğim yerde direkt spor salonu İstanbul'da düşünüyorum. İstanbul'da gayet normal hayatımı kuracağım orada. Spor salonuna başlayacağım ve bu kasları, vücudu şişireceğim. Öyle bir planım var. Onun dışında şey olmaz. YouTube'da Clinton Hammer isimli bir adam var. O gayet çekmiş. Onu ameliyat işte çıkmış onun barı falan. Adam gayet işte ilk başta ben de bir yaklaşık sekiz dokuz kilo verdim. Zaten şu an zayıfım. yetmiş kiloyum şu an. O zaman elli altı kilo falandım. İşte iki senede on dört kilo aldım. Ameliyat olduktan sonra canınız hiçbir şey yemek istemiyor, içmek istemiyor. Onun için gayet kilo veriyorsunuz. Bu doğal bir şey. Ama ondan sonraki süreçte gayet iyi yemeniz lazım ki işte iyi sonuçlar alın ve vücudun tekrar kendine gelsin, toparlansın. Çok çok fazla ilaç aldığınız için vücut bir sürü kilo kaybediyor. Bu tabii sıkıntılı bir süreç. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Ameliyat olacak varsa şimdiden geçmiş olsun diyorum.